Kadınlar, kadınlar.
Anneler
Hocam, hocam, Çağrı hocam. Çağrı hocam yemek alabilir miyim?
Olur tabii.
Yok yok, olmaz onlara bir şey. Kalkar ikisi de.
Hocam dört tane kişi yerde kaldı.
Kaçırdım, golü kaçırdım, golü. Köşeye vurdu. Mirza vuracak. Mirza. Zaten çok seviyorum.
Düdükten önce vurdu. Eğer yere, yere atacaksanız sarı kart gösteririm ben. Düdükten önce vurdu. Altı.
Evet. Çok seviyorum.
İyi ki varsınız.
Çok güzel bir maç yaptık. Bunu da kutlamak istiyorum.
İyi ki varsınız.
Aferin. Evet, bir tane de anne alalım buraya. Gönüllü bir anne alalım. Gönüllü bir anne alalım. Evet.
Hocam.
Tamam.
Şeyler hazırlamışsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Anneler Günümüz kutlu olsun.
Bravo, çok teşekkür ederim.